Herkese merhaba. Bu videoda Google Fotoğraflar'da galeri paylaşımını nasıl durdurabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Google Fotoğraflar uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan profil resmimize dokunuyoruz. Açılan pencereden ayarlara giriyoruz. Galeri paylaşımını durdurmak için paylaşım seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra arkadaşla paylaşım seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda alt tarafta bulunan arkadaşı kaldır butonuna tıklıyoruz. Son olarak uyarı penceresinde kaldır butonuna dokunuyoruz. Bu sayede arkadaşımızla galeri paylaşımını durdurmuş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.